Bütün mevsimlerde yüzümü kral tutuyor. Sen de benim gibi, sen de benim gibi sızır sızır sızlıyor musun? Ben seni, la ben seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni onlardan, seni bunlardan, seni şunlardan, seni ağlayan yanımdan bile çok sevdim. La yoksa sen gülüyor musun? La yoksa sen benim zamanımı bırakıyorsun. Ben sana ömrümü veriyorum ben. Anlıyor musun? Ben seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni onlardan, seni bunlardan, seni anamdan, seni babamdan, seni yoğurtta ekmek gibi sevdim ben. Sevdim. Seni nasıl sevdim biliyor musun? Mahpusta, mahpusta yasladığım duvar gibi sevdim. Seni nasıl sevdim biliyor musun? Yılmaz'ın ıslatı çavriye gibi, bağlamasını sevdiği gibi sevdim, sevdim. Ben koskoca Urfa'yı saattir saattir gezerken, seni düşünürken, sen beni kaç saniye düşünüyorsun? Sen beni ne kadar seviyorsun? Sen Aslı'sın, Şirin'sin, Leyla'sın, Ferhat'a dağları deldiren, aşkı bana yaşatan kadınsın. Sen zalim olamazsın. Beni duyarsın, beni anlarsın. Beni duyuyor musun? La ben seni, la ben seni nasıl sevdim biliyor musun?
Sana bir şey olmasın diye tenime dokunamıyorum. Tenimde teninin izi var. Sana bir şey olmasın diye kalbime dokunamıyorum. İçimde sen yaşarsın diye. Bana 10 dakikanı ayır. Gözlerinle gözlerim buluşsun. Sana anlatacaklarım var diyorum. Zaten kayıtsana, hesaba mı almıyorsun? Ben sana ömrümü veriyorum, ömrümü, ömrümü. Sen zalimsin. Seninden de öte. Vefasız, zalim. Git. Çekil git artık, ne olursun. Kapat tamam.